Zihnimizdeki şövalye imgesi büyük ölçüde 19. yüzyıl Victoria dönemi edebiyatının ve modern Hollywood sinemasının inşa ettiği kusursuz bir kurgudur. Gözlerimizi kapattığımızda güneşin altında parlayan zırhı içinde zayıfları korumaya yemin etmiş, kilisenin sadık hizmetkarı ve lady'sinin nazik aşığı olan soylu bir savaşçı canlanır. Kral Arthur'un yuvarlak masa şövalyelerinden Yüzüklerin Efendisi'ndeki onurlu krallara kadar uzanan bu romantik hat, tarihin gerçekliğinin üzerini kalın bir cila ile örtmüştür. Oysa Orta Çağ'ın çamurlu ve kanlı gerçekliğinde şövalye dediğimiz figür bu tablonun tam tersi bir noktada durur. Tarihsel belgeler ve dönemin kronikleri incelendiğinde şövalyeliğin temelinde yatan motivasyonun koruyuculuk değil, hakimiyet olduğu net biçimde görülür. Bu her şövalyenin aynı olduğu anlamına değil tabii. Kurumun genel mantığının yerel güç, mülkiyet ve şiddet kapasitesi etrafında örgütlendiği anlamına gelir. Şövalye her şeyden önce elinde bulundurduğu şiddet tekeliyle çevresine korku salan, geçimini savaş ve yağma ekonomisi üzerine kurmuş zırhlı ve atlı bir şiddet profesyonelidir. Bu sınıfın yükselişi adalet dağıtma arzusundan ziyade bir mülkiyet ve güç konsolidasyonu ihtiyacından doğmuştur. Onlar feodal düzenin yerel kabadayıları, krallarınsa dizginlemekte zorlandığı savaş makineleridir. Ama unutmayalım, buradaki yerel vurgusu her şövalyenin büyük bir derebeyi olduğu değil. Çoğu zaman daha büyük bir feodal beyin vassalıyken sahada fiili güç kullandığı gerçeğidir. Halkın gözünde bir şövalye kurtarıcı bir kahramandan çok tarlasındaki ürüne el koyan, itiraz ettiğinde köyünü ateşe veren ve kendisini ayak takımı olarak gören bir tehdit unsurudur. Şövalyelik kurumu estetik bir yaşam tarzı olmaktan öte silahlı bir elitin silahsız kitleler üzerinde kurduğu mutlak tahakkümün askeri adıdır. Bu nedenle şövalyelerin tarihini okurken romantik şiirleri bir kenara bırakıp mahkeme kayıtlarına, ölüm oranlarına ve yağma listelerine bakmak bizi gerçeğe çok daha fazla yaklaştıracaktır. Zira demir ve kan şiirden çok daha dürüsttür. Şövalyeliğin doğuşunu anlamak için Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle Avrupa'da oluşan devasa güç boşluğuna bakmak gerekir. Merkezi otoritenin yok olduğu, sınırların silindiği ve güvenliğin tamamen yerel güçlerin insafına kaldığı bu karanlık dönemde hayatta kalmanın tek kuralı fiziksel güç ve hız olmuştur. İşte bu kaos ortamında askeri teknolojideki basit ama devrim niteliğinde bir yenilik Avrupa'nın sosyal ve siyasal yapısını kökünden değiştirmiştir. Üzengi. Tabii ki üzengi tek başına her şeyi açıklamaz ancak ağır süvarinin istikrar kazanmasında eyer mızrak tekniği ve örgütlenme ile birlikte kritik bir eşiği temsil eder. Doğudan gelen bu metal halka süvarinin at üzerinde dengede durmasını, ellerini serbestçe kullanmasını ve en önemlisi mızrağını koltuğunun altına sıkıştırıp atın tüm kinetik enerjisini tek bir darbe noktasına odaklamasını sağlamıştır. Bu teknolojik sıçrama savaş meydanlarında piyadenin hükmünü neredeyse bitirmiş ve darbeli süvari çağını başlatmıştır. Bu piyadenin tamamen yok olması demek değil tabii ki ama ağır süvari şok gücünün belirli dönemlerde taktik üstünlük kazandırdığı gerçeğini bize gösterir. Ancak bu yeni savaş makinesini yaratmak, yani şövalyeyi yaratmak ve ayakta tutmak inanılmaz bir maliyet gerektirir. Bir savaş atı, demir zırhlar, silahlar ve bu eğitimi alacak personelin beslenmesi o dönemin tarım ekonomisinde devasa bir servete karşılık gelir. Hiçbir merkezi hazine bu kadar pahalı birlikleri binlerce sayıda besleyecek güce sahip değildir. Bu ekonomik zorunluluk feodalizm denilen toprağa dayalı askeri sistemi de doğurmuştur. Kral veya büyük lordlar sadakatleri karşılığında savaşçılara tımar veya fif adı verilen toprak parçaları vermiş, karşılığında ise bu savaşçıların tam teçhizatlı olarak orduya katılmasını şart koşmuştur. Lakin belirtmek isterim, burada tımar sözcüğünü Osmanlı'daki teknik anlamıyla değil, Avrupa bağlamındaki fief, beneficium türü gelir temelli toprak tahsisinin Türkçedeki karşılığı olarak kullanıyorum. Buna dikkat. Böylece şövalye sadece bir asker olmaktan çıkıp kendi toprağını yöneten, köylüleri vergilendiren ve kendi küçük krallığını kuran bir tırnak içinde derebeyine dönüşmüştür. Ancak çoğu şövalye de lord statüsünde egemen bir derebeyi olmaktan ziyade bir üst beye bağlı vassal olarak fief gelirleriyle ayakta duran askeri elitlerdir aslında. Sistem toprağın işlenmesinden elde edilen gelirin doğrudan savaş teknolojisine ve şövalyenin lüksüne aktarılması üzerine kuruldur. Bu yapı içinde şövalye toprağa bağlı köylülerin yani serflerin ürettiği artı değerle yaşayan, karşılığında ise sözde koruma sağlayan bir asalak sınıfa evrilmiştir. Bu koruma çoğu zaman dış düşmanlara karşı olmaktan çok o köylülerin başka bir lord tarafından çalınmasını engellemek içindir. Dolayısıyla şövalyeliğin kökeni soylu bir ideale değil, üzenginin yarattığı askeri üstünlüğün toprak mülkiyetiyle finanse edilmesi zorunluluğuna dayanır. Tarih kitaplarında şövalyelik genellikle cesaret, soy ve yetenek üçgeninde anlatılır. Ancak bu denklemin en kritik bileşeni daima göz ardı edilir. Para. Bir şövalye orta çağın savaş meydanlarında bugünün modern ana muharebe tankına eşdeğer bir varlıktır neredeyse. Bu varlığı oluşturmak ve idame ettirmek sıradan bir insanın hayal dahi edemeyeceği bir Ekonomik güç gerektirir. Şövalye olmak sadece kılıç sallamayı bilmek değil, devasa bir sermayeyi yönetebilmektir. Maliyet kalemi en başta attan başlar. Herhangi bir at bir şövalye atı olamaz. Destriyer adı verilen, özel olarak yetiştirilmiş ağır zırhlı bir adamı taşıyabilecek kas kütlesine sahip ve savaşın gürültüsünden ürkmeyen bu savaş atları o dönemin ekonomisinde küçük bir köyün yıllık gelirine bedeldir neredeyse. Elbette bu tür karşılaştırmalar bölge ve yüzyıla göre değişir. Burada vurgulanan savaş atının sıradan hane gelirlerinin çok üzerinde bir maliyet kalemi oluşudur. Üstelik bir şövalyenin sefere çıkarken tek bir ata sahip olması imkansızdır. Yükleri taşıyan beygirler yolculuk için binek atları ve yedek savaş atları ile birlikte en az 3-4 atlık bir ahıra ihtiyaç duyar. Buna atların bakımı, nallanması ve özel yemleri de eklendiğinde gider tablosu katlanarak büyür. Nitekim bir destriyerin ortalama 7 ila 700 standart ata eşdeğer olduğu belgeler vardır. Zırh ve silahlarsa işin teknolojik yatırım boyutudur. Bir şövalyenin zırhı üzerine uyan, hareket kabiliyetini kısıtlamayan ve ölümcül darbelere dayanabilen bir mühendislik harikasıdır o dönem için. Ve sipariş üzerine kişiye özel üretilir. Kaliteli bir zırh seti bir malikanenin inşasıyla yarışan bir maliyete sahiptir. Tüm bunların yanında şövalyenin kendi zırhını giymesine yardım edecek, silahlarını temizleyecek ve atına bakacak olan yaverlerin masrafları da bu hesaba dahil edilmelidir. Bu ekonomik yük şövalyenin savaş meydanındaki davranışını doğrudan şekillendirir. Şövalye savaşı sadece bir onur mücadelesi olarak görmez. O aynı zamanda batmaması gereken bir ticari işletmedir. Savaşta atını kaybetmek, zırhını çaldırmak veya esir düşüp fidye ödemek zorunda kalmak bir şövalye için sadece askeri bir yenilgi değil, aynı zamanda ekonomik bir iflastır. Bu nedenle şövalyelerin savaş motivasyonu çoğu zaman krala hizmetten ziyade masraflarını karşılayacak ve kar getirecek ganimeti elde etme arzusuna dayanır. Fakir bir şövalye teknik olarak şövalye statüsünü koruyamaz. Zırhını satan, atını kaybeden kişi hızla o seçkin sınıftan düşer ve sıradan insanların arasına karışır. Ortaçağ romantizminin en büyük aldatmacısı chivalry, yani şövalyelik yasası kavramıdır. Eleştirdiğimiz nokta şövalyeliğin tarihsel normlarının varlığı değil. Bu normların popüler kültürde evrensel ve herkese işleyen ahlak yasası gibi sunulması. Popüler kültür bize bu yasayı şövalyelerin zayıfları, kadınları, din adamlarını ve masumları korumak için gönüllü olarak uydukları ahlaki bir kod olarak sunar. Oysa bu kurallar bütünü dışarıdakileri korumaktan ziyade içeridekileri, yani şövalye sınıfının kendisini korumak için geliştirilmiştir. Pragmatik bir mesleki dayanışma anlaşmasıdır yani. Şövalyelik yasası esasen silahlı elitlerin birbirlerini yok etmesini önlemek ve savaşın maliyetini düşürmek amacıyla ortaya çıkmıştır. Savaş meydanında bir şövalyenin başka bir şövalyeyi öldürmemeye çalışması ona duyduğu saygıdan değil, onu canlı yakaladığında elde edeceği fidye gelirinden kaynaklanır. Bir soyluyu öldürmek nakit parayı toprağa gömmek demektir. Bu yüzden chivalry soylu kanının dökülmemesi üzerine kuruludur. Ancak bu yüce kurallar soylu olmayanlara karşı uygulanmaz. Bir şövalye karşısındaki rakip bir köylü piyade veya okçu olduğunda hiçbir şövalyelik kuralını gözetmez. Onları acımasızca, hatta bazen zevk için katleder. Buradaki acımasızlık sınıfsal bir savaş hukuku pratiğine dayanır. Fidye değeri olmayan piyadeye karşı merhametin kurumsal bir teşvikinin olmaması. Tarihsel kayıtlar onurlu şövalyelerin ele geçirdikleri kalelerde fidye değeri olmayan garnizon askerlerinin ellerini ve gözlerini nasıl oyduklarıyla doludur. Kadınlara ve zayıflara yönelik nezaket, courtesy kısmı ise daha büyük bir illüzyon. Bu nezaket sadece soylu sınıfına mensup kadınlar için geçerlidir. Kendi sınıfından bir lady'ye şiirler okuyan şövalyenin bir serf kızı veya düşman köyündeki kadınları ganimetin bir parçası olarak görmesi o dönemin doğal akışıdır. Kilise bu dizginlenemez şiddet makinesini kontrol altına alabilmek için chivalry kavramını dini motiflerle süslemiş ve silahlara ve yeminlere kutsiyet atfederek şövalyeleri Tanrı'nın askerleri kalıbına sokmaya çalışmıştır. Fakat pratikte chivalry bir ahlak yasasından çok imtiyazlı bir sınıfın kendi arasındaki şiddeti medeni sınırlar içinde tutmaya yarayan ama halka karşı vahşeti asla yasaklamayan iki yüzlü bir centilmenlik anlaşmasıdır. Ortaçağ Kilisesi meşrulaştırdığı feodal düzenin en büyük kabusuyla yüzleşmek zorunda kalmıştır. Kontrolsüz şövalye şiddeti. İsa'nın sağ yanağına vurana sol yanağını çevir öğretisiyle şövalyenin sana yan bakanı kılıçtan geçir pratiği arasındaki bu derin uçurum Avrupa'yı yüzyıllar boyunca kan gölüne çevirmiştir. Şövalyeler teorik olarak Hristiyanlığın koruyucusu olsalar da pratikte manastırları yağmalayan, rahibelere saldıran ve kilise topraklarına el koyan birer iç tehdit unsurudur. Kilise bu silahlı haydut sürüsünü dizginleyebilmek için önce Tanrı'nın barışı yani Pax Dei ve Tanrı'nın ateşkesi Tregua Dei gibi dini yaptırımlar icat etmiştir. Bu kurallar belirli günlerde ve kutsal mekanlarda savaşmayı yasaklayarak şiddeti zamansal ve mekansal olarak sınırlamaya çalışmıştır. Ancak asıl dahiyane ve bir o kadar da yıkıcı çözüm bu kontrolsüz enerjiyi Avrupa'nın dışına kanalize etmek olmuştur. Haçlı Seferleri. Papa II. Urbanus 1095 yılında Clermont Konsili'nde şövalyeleri doğuya çağırırken aslında sadece Kudüs'ü kurtarmayı değil, Avrupa'yı birbirini boğazlayan bu şiddet odaklarından temizlemeyi de hedeflemiştir. Kilise şövalyelere reddedemeyecekleri bir takas sunmuştur. Burada kardeşini öldürüp cehenneme gideceğine orada kafiri öldür ve cenneti garantili. Bu ideolojik manevra cinayeti kutsal bir eyleme, yağmayı ise ilahi bir ganimete dönüştürmüştür. Böylece şövalyeler Milites Christi yani Mesih'in askerleri unvanıyla kutsanmış, kılıçlarının üzerine haç işlenmiş ve vahşetleri kurumsal bir kimlik kazanmıştır. Fakat kutsal topraklara vardıklarında sergiledikleri davranışlar onların dindar birer hacıdan ziyade ganimet açlığı çeken fırsatçılar olduğunu bir kez daha kanıtlamıştır. Kudüs'ün fethinde kendi dindaşlarını dahi ayırt etmeden katletmeleri şövalyelik hamurundaki şiddetin dini cilayla bile örtülemediğinin en kanlı ispatıdır. Özetle kilise şövalyeyi evcilleştirememiş, sadece ısırması için ona yeni ve uzak hedefler göstermiştir. Barış dönemleri savaşla beslenen bir sınıf için en büyük tehdittir. Paslanan zırhlar, körelen refleksler ve en önemlisi boşalan kasalar. Şövalyeleri huzursuzluğa sürükler. İşte bu boşluğu dolduran Orta Çağ'ın devasa eğlence ve ekonomi sektörü turnuvalar olmuştur. Ancak filmlerde gördüğümüz iki şövalyenin nazikçe birbirine mızrak uzattığı, leydilerin mendili salladığı o renkli sahneler turnuvaların ilk dönemlerini pek yansıtmaz. Erken dönem turnuvaları kuralları asgariye indirilmiş, sınırları belirsiz arazilerde yapılan ve melee yani arbede adı verilen kitlesel çatışmalardır. Bu etkinlikler gerçek savaşın kanlı bir simülasyonudur ve ölümler iş kazası değil, oyunun beklenen bir parçasıdır. Turnuvalar aynı zamanda devasa bir ekonomik döngünün de merkezidir. Burası şövalyelerin yeteneklerini sergileyip lordların dikkatini çekmeye çalıştığı bir transfer piyasası ve daha da önemlisi kaybedenin kazanana atını ve zırhını verdiği, üzerine bir de fidye ödediği acımasız bir kumar masasıdır. William Marshall gibi dönemin en ünlü şövalyeleri kariyerlerini ve servetlerini savaş meydanlarından çok bu turnuva alanlarında yüzlerce rakibi esir alıp fidyelerini toplayarak inşa etmiştir. Bir şövalye için turnuva itibar kazanma yeri olduğu kadar borçlarını ödeme veya iflas edip her şeyini kaybetme riskinin alındığı bir ticarethanedir. Kilise bu organizasyonları ölümcül günahların fuarı olarak görüp defalarca yasaklamaya çalışsa da soylu sınıfın bu tutkusunun önüne geçememiştir. Zira turnuvalar sadece şövalyeleri değil, Demircileri, hancıları, bahisçileri, fahişeleri ve tüccarları besleyen devasa bir endüstriye dönüşmüştür. Bugünün futbol endüstrisi veya Formula 1 yarışları dönemin toplumu için ne ifade ediyorsa turnuvalarda odur. Şiddetin metalaştığı, kahramanların ve kaybedenlerin belirlendiği, paranın el değiştirdiği ve halkın bu gösteriyi izleyerek coştuğu ve oyalandığı bir arena. Şövalye burada sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda kalabalıkları eğlendiren bir yıldız, sponsorluk yani hami arayan bir sporcu ve yatırımcılarına kazandırmak zorunda olan bir projedir. Popüler kültürün şövalyeler hakkında ürettiği en inatçı mitlerden biri zırhların hareket kabiliyetiyle ilgilidir. Filmlerde veya karikatürlerde sıkça gördüğümüz atına vinçle bindirilen, yürürken mekanik sesler çıkaran ve sırt üstü düştüğünde kaplumbağa gibi çaresizce debelenen şövalye imajı tamamen uydurmadır. Bu yanlış algı büyük ölçüde sonraki dönemlerde sadece turnuvalar için üretilen aşırı ağır zırhların savaş zırhlarıyla karıştırılmasından ve Victoria dönemi tarihçilerinin abartılarından kaynaklanır. Gerçekte 15. yüzyılda zirve noktasına ulaşan bir tam plaka zırh yani full plate armor insanlık tarihinin gördüğü en sofistike kişisel koruma teknolojilerinden biridir. Bir savaş zırhının toplam ağırlığı 20 ila 25 kilogram arasında değişir. Bu rakam bugün modern bir piyadenin tam teçhizatla taşıdığı yükten ortalama 30-40 kilo, bundan çok daha azdır. Üstelik modern askerin yükü sırt çantasında toplanıp ağırlık merkezini bozarken şövalye zırhı vücudun her noktasına eşit dağıtıldığı için taşınması şaşırtıcı derecede kolaydır. Dönemin kaynakları ve günümüzde yapılan deneysel arkeoloji çalışmaları tam zırhlı bir şövalyenin yardım almadan ata binebildiğini, koşabildiğini, yere yatıp kalkabildiğini, hatta merdiven tırmanabildiğini kanıtlar. Zırh antal bir metal kafes değil, kullanıcısının ikinci derisi gibi hareket eden eklemli bir dış iskelettir. Bu mühendislik harikası sadece demir dövmekle değil, anatomi ve geometri bilgisiyle üretilirdi. Eklemlerin iç kısımları, koltuk altları ve kasıklar hareket serbestliği sağlamak için zincir örgü veya daha ince plakalarla korunurken göğüs plakası gibi hayati bölgeler ölümcül darbeleri sektirecek kavisli bir forma sahipti. Bir kılıcın kaliteli bir plaka zırhı kesmesi fiziksel olarak hemen hemen imkansızdı. Bu yüzden savaş teknikleri zırhı delmek değil, zayıf noktalarına, işte mesela vizör boşluğu, eklem araları, buralara saplamak veya gürz gibi ezici silahlarla içerideki kemikleri kırmak üzerine evrilmişti. Dolayısıyla şövalye hantallığı yüzünden değil, karşısındaki silah teknolojisinin, örneğin uzun yay ve arbalet, kinetik enerjisi zırhın toleransını aştığında yenilirdi. O zırhın içinde hapsolmuş bir mahkum değil, dönemin Neredeyse tankını giyen bir pilottu. Şövalyeliğin askeri ve sosyal hegemonyasının çatırdadığı an tarihçilerin üzerinde hemfikir olduğu iki büyük felaketle somutlaşır. Crécy ve Agincourt muharebeleri. Bu savaşlar sadece Fransız ordularının İngilizlere yenilmesi değil, yüzyıllardır süregelen soylu süvari doktrininin ayak takımı sayılan köylü okçular tarafından çamura gömülmesidir. Yüzyıl savaşlarının bu dönüm noktaları savaşın artık bireysel kahramanlıkların sergilendiği bir düello alanı olmaktan çıkıp disiplin ve alan etkili silahların konuştuğu bir ölüm makinesine dönüştüğünü ilan etmiştir. Fransız şövalyeleri atalarının mirası olan cepheden hücum anlayışıyla onurlu bir şekilde düşmanı ezip geçeceklerine inanıyorlardı. Ancak karşılarında İngiliz ve Galli okçuların kullandığı longbow, uzun yay adlı korkunç bir silah vardı. Bu yaylar dakikada binlerce oku havaya bırakarak gökyüzünü karartıyor ve zırhlı süvarilerin üzerine ölüm yağdırıyordu. Oklar her zaman plaka zırhı delmese de atları öldürmek veya yaralamak için yeterliydi. Atından düşen, çamura saplanan ve arkadan gelen diğer atlıların altında ezilen Fransız soyluları ya da diğer bir tabirle Fransa'nın çiçekleri hareket edemez hale gelip boğulurken veya savunmasız kalırken o hor gördükleri soylu olmayan okçular ellerinde bıçaklarla gelip işlerini bitiriyordu. Agincourt Muharebesi feodal hiyerarşinin savaş meydanında iflas ettiği andır. Bir şövalyenin hayatı boyunca eğitim almamış, pahalı ekipmanları olmayan ve sosyal statüsü sıfır olan bir okçu tarafından yüzüne bile bakmadan uzaktan öldürülmesi dönemin dünya görüşü için bir şoktu. Bu sadece askeri bir taktik başarısızlık değil, bir sınıfın aşağılanmasıydı. Soylu kanı soylu bir düelloda değil, isimsiz bir ok yağmuru altında ve diz boyu çamurun içinde akmıştı. Bu savaşlar şövalyeliğin yenilmezliği mitini yıktı ve savaşın artık zenginlerin tekelinden çıkıp kitlelerin, hatta piyadelerin domine ettiği bir yapıya evrileceğinin de sinyalini verdi. Okçuların açtığı yarayı kapatamayan şövalyelik kurumu asıl ölümcül darbeyi doğudan gelen kara bir tozdan, baruttan yedi. Ateşli silahların Avrupa savaş sahasına girmesi sadece askeri bir taktik değişim değil, feodalizmin tabutuna çakılan son çivi olmuştu. İlk dönem el topları ve arkebüzler yavaş, isabetsiz ve tehlikeli olsa da savaşın matematiğini geri dönülmez biçimde değiştirmiştir. 20 yıl boyunca kılıç eğitimi almış, servet değerinde zırh kuşanmış soylu bir şövalyenin 2 haftalık eğitim almış sıradan bir asker tarafından metrelerce öteden bir kurşunla devrilmesi kişisel kahramanlık devrinin kapandığını ilan etmiştir. Savaş artık yeteneğin değil, teknolojinin ve lojistiğin hakim olduğu bir endüstriye dönüşmüştür. Ancak barutun asıl yıkıcı etkisi şövalyenin gücünün kaynağı olan kale üzerinde görülmüştür. Yüzyıllardır derebeylerinin dokunulmazlığını sağlayan o yüksek ve kalın taş duvarlar geliştirilen kuşatma topları karşısında kağıt gibi yırtılmaya başlamıştır. Toplara dayanıklı yeni tip kaleler yapılmıştır. Mesela yıldız tabyalar ve büyük topçu bataryalarının kurulması. Bunlar yerel lordların karşılayamayacağı kadar devasa bütçeler gerektiriyor. Bu maliyeti ancak vergi toplayan merkezi krallıklar karşılayabildiği için güç yerel derebeylerinden alınıp mutlak monarşilere geçmiştir. Şövalye artık kendi kalesinin kralı değil, kralın ordusundaki maaşlı bir subay, bir jandarm yani silahlı adam olmak zorundadır. Bizde yer alan jandarma sözcüğünün de ne demek olduğunu böylece öğrenmiş oluyoruz. Fransızcadan geçmiştir. Bu süreçte şövalye sınıfı askeri tekelini kaybetmiş, yerini Landsknecht gibi paralı asker gruplarına ve düzenli ordu birliklerine bırakmıştır. Zırhlar kurşunlara karşı bir süre daha kalınlaştırılarak direnmiş, ancak bu ağırlık yarışını sonunda ateşli silahlar kazanmıştır. 16. ve 17. yüzyıla gelindiğinde tam plaka zırh yavaş yavaş terk edilmiş, şövalye sadece bir süvari subayına dönüşerek modern orduların hiyerarşisi içinde erimiştir. O eski tek başına ordu olan kahraman artık tarih sahnesinden çekilmek zorunda kalmıştır. Tarihin tozlu sayfalarında kan ve demirle yazılan şövalyelik defteri kapandığında geriye garip bir kültürel miras kalır. Askeri işlevini yitiren şövalyelik bir sosyal statü sembolü olarak varlığını sürdürmeyi başarmıştır. Orta Çağ'ın o kaba saba, cahil ve şiddet düşkünü toprak ağaları sonraki yüzyılların edebiyatçıları ve romantikleri tarafından centilmenliğin ataları olarak yeniden kurgulanmıştır. Bugün Sir unvanı savaş meydanında kafa kesenlere değil, Elton John gibi sanatçılara, bilim insanlarına veya hayırseverlere verilmektedir. Kılıcın yerini sembolik bir dokunuş, kanlı yeminlerin yerini ise onursal bir protokol almıştır. Ancak bu romantik cilanın altını kazıdığımızda gördüğümüz gerçek şu. Kör tarihin bize hatırlattığı o sert ders diyelim. Şövalye bir kaos döneminin ürünüdür. Merkezi otoritenin yokluğunda güçlü olanın zayıfı ezdiği, adaletin kılıcın ucunda olduğu karanlık bir çağın zorunlu aktörüdür. Onlar Hollywood filmlerindeki gibi masalların prensleri değil, hayatta kalmanın vahşi kurallarını yazan pragmatik savaşçılardı. Bugün hayranlıkla baktığımız o parlayan zırhlar aslında insanlık tarihinin en acımasız dönemlerinden birinin estetik bir ambalaja sarılmış halidir. Şövalyeler gitti, kaleler turistik mekanlara dönüştü ve derebeylik sistemi çoktan çöktü. Fakat onların mirası olan askeri elitizm ve gücün estetiği modern dünyada farklı formlarda yaşamaya devam ediyor. Bizler bugün onları onurlu kahramanlar olarak hatırlamayı seçsek de tarih onları oldukları gibi, yani atlı ve zırhlı feodalite muhafızları olarak kaydetti. Ve tarih şiirlerden her zaman daha dürüst. Bu arada Samuray videosundan sonra yorumlarda çok fazla kaynak sorulmuştu. Yerli ve yabancı kaynakları açıklamalarda link olarak bırakıyorum. Daha fazlasını okumak isteyenler linklerde yer alan kaynakları edinip okuyabilirler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.